Üniversiteyi bitirdi, evlendi, çocuklarını büyüttü ama girişimci olma hedefinden vazgeçmedi. Aynur Gültepe, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Kırsal Kalkınmada Uzman Eller Projesi sayesinde Bitlis'in Ahlat ilçesinde kendi işletmesini kurdu.
iki bin yirmi üç yılında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Uzman Eller Projesi'ni duydum. Ee, eşimle birlikte konuşarak başvuru yapmak istedik ve başvurumuzu da yaptık. Projemiz onaylandıktan sonra iki bin yirmi üç yılında iki yüz elli bin hibe destekli, devlet desteğiyle beş hayvan aldık. Kendi imkanlarımızla beş hayvan daha alıp ona çıkardık bu sayımızı. Şu anda mevcut büyük, büyükbaş hayvanımız otuza çıktı.
Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi Gıda Teknolojisi bölümünden mezun olan Gültepe, çiftliğinde dört kişiye istihdam sağlıyor.
Sabahın erken saatlerinde çalışanlarımızla beraber hayvanlarımızın bakımını, temizliğini yapıyoruz. Ee, sağımını yapıyoruz, süt sağımını. Sabah erken yemlerini veriyoruz, suyunu veriyoruz.
Süt satışı yaparak aile ekonomisine katkı sağlayan genç kadının işletmesi için büyük hedefleri var.
Hedefimiz yüze ulaşmak, süt sığırcılığı adı altında devam ettirmek istiyoruz. Rakam büyürse eğer, daha da büyürsek inşallah, e, soğuk hava depolarına, ondan sonra peynir olsun, yoğurt olsun, süt olsun bu şekilde daha da yükseltmeyi düşünüyoruz.
İşini kurup büyütürken en büyük desteği eşinden aldığını belirten Aynur Gültepe, bütün kadınlara hayallerinin peşinden koşmalarını tavsiye ediyor.